Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda beraberiz ve bugün sizlerle birlikte bir tane mobil oyun deneyeceğiz dostlar. Ee, aslında oyun mobil fakat bunu bilgisayara geçirmişler. Ben de daha yeni gördüm ve Steam'e de gelmiş. Ben de merak ettim açıkçası. Steam'de bedava bir de. Hani bu yüzden bir bakmak, sizlerle birlikte şöyle bir yorumlamak istedim oyunu. Bugün böyle bir video yapacağız. Videomuza geçmeden aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın dostlar. Bunları yaptıysanız şimdi videomuza geçiyoruz. Evet abi, şimdi oyunun teması bu şekilde. Oyunun ilk kısmını yaptıktan sonra sizi direkt buraya atıyor zaten. Ee, ben bir oyunun ilk kısmını yaptım. Bir de şurada bir tane Ebisu Drift'te bir baktım, hani şöyle bir mekaniklerine bir bakayım dedim nasıl bir şey diye. Şu ana kadar sadece onları yaptım. Yani böyle hani bir mobil oyunlarda genelde şöyle bir sıkıntı oluyor. Assetto Racing'i mesela çok merak ediyorum. Hiç böyle direksiyonla oynayamadım, deneyimleyemedim. Ee, ama genelde çoğu mobil oyunda şöyle bir sıkıntı oluyor. Ee, eğer ki P C'ye aktarılmışsa oyun, fizikler yani böyle direksiyonla oynanacak şeyde iyilikte olmuyor. CarX Drift'te de bunu söylemiştim. Bunda da bir tık öyle. Şimdiden söyleyeyim onu fizik açısından. İşte burada multiplayer kısmı var. Seviye on gerekiyormuş. Bunlar falan var mesela. Bak multiplayer, ben de şimdi sizlerle birlikte bakıyorum böyle. Bir tek fiziklerine baktım çok merak ettiğim için. Şimdi buradan bir garaja bakalım. Garajda neler var? Bir tane S on beş aldım ben kendime. Arabalar diyor. Parçalar. Bir bakalım parçalara. Oo, garaj kısmı bayağı detaylıymış. Yalnız bir şey diyeceğim. Forged iki G Z G. Oo, motor swap'ı var oyunda. Şimdi bak. Burası bayağı iyiymiş. Bayağı sağlam yapmışlar yalnız. Tabii bunlar için seviye gerekiyor. Yeni jantlarımız mevcut. Vay vay vay, güzel jantlar var ha. Evet, bu modifiye seçeneği bayağı iyiymiş. Body kit, body kit de var. Bir bakalım şimdi biraz şuraları kurcalayalım, ondan sonra sürüşe geçeceğiz. Buraları kurcaladıktan sonra. Neon, meon hepsi var. Body kit seçenekleri harbiden iyi bu arada. Hani body şey, e, modifiye seçeneği bayağı sağlam. Güzelmiş. Baksanıza detaylara. Bayağı iyi lan. Vallahi modifiye kısmı çok iyi. Evet, şimdi bu ne? Sandıklar. Açabiliriz. Bir dakika, Discord'dan bir at çek yapıyorlar. <laughs> Bir hemen. Sandık mandık var. Açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. Bu yeni geldi büyük ihtimal bana. Az önce bir şey yaptık ya, drift drift. Evet. Lastik mastik çıktı sandıktan. Güzel gayet. Bu kısımları güzel olmuş baba. Arabalar diyor. He. Ne arabalar var onlara da bakalım. Ford'da neler var? Mustang. Focus mu? Drift oyun değil miydi ya? Bunlar D L C. Bir dakika, B M W var mı? Bu güzel. E otuz var. E otuzu başta gördüm. E kırk altı, E yirmi bir, E altmış yok mu baba?
E doksan iki M üç var. Baba ya ayıp etmişsiniz ya. İnsan bir şey koyar ya E doksan. Nissan tamam. Subaru. Yani drift için yeterli arabalar var aslında. Drift için gayet şey. Neyse şimdi biz bir oyun şey kısmına geçelim babalar. Sürüş kısmına dediğim gibi. Bakın burada sponsorlar sponsorlar var. Boyahane kısmı var. Boyahane zaten kaplama kaplama onlar. Şimdi şu E- Ebisu Drift'e bir sizle de girelim. Ben dediğim gibi buraya girdim. Bir daha giremiyor muyuz ya? Ha, girebiliyoruz. Onayla diyelim. İşte böyle terimlerden yani nasıl daha iyi anlayabileceğinizden filan bahsediyor oyun aralarında. Şunu kapatalım. Şimdi bizim makine bu S on beş. Her şey orijinal. üç yüz altı beygir. Torku da iki yüz yetmiş beşmiş. bin iki yüz kilo. Onayla diyelim. Bir bakalım. Şimdi ilk başta oyuna girdiğimde direksiyon çok ağırdı zaten. altı yüz dereceye aldım bu arada direksiyonu bilerek. dokuz yüzde çünkü böyle hani bir hissiyat olmadığı için yapamıyorsunuz. Hissiyat yok çünkü. Bir başlayalım bu arada, adamlar drift yapmaya başladı. Biraz ses vereyim oyunun. Ulan kazanamayacağız bu arada, çok geç başladık. Şöyle biraz kendi etrafımıza dönelim. Biraz puan gelsin. Hissiyat yok dediğim gibi oyunda. Tamamen şeyle yapmanız lazım. Hissiyat olmadığı için. Buradan keşke girmeseydim. Boşu boşuna girdim. Kötü yapıyoruz şu an. Burası bayağı sağlam oldu. <laughs> Güzel. Bir geç başladık ama yine de on bir bin skor yaptık. Şey, hani drift'i biliyorsanız mantığını zaten ona göre yaptığınız zaman oluyor ama hissiyat yok işte ya. Hissiyat eksik kanka. Hissiyat, hissiyat olmadan da onu hissedemiyorsun güzel. Titreşimler diye bir kısım var mesela ayarlarda, dur onu da göstereyim. Ee, yok bu bir çıkalım baba, geri diyelim. Başka bir piste girelim sizlerle. O ne oldu ya? Kapat. Geri çıkamıyor muyuz ha? Ee, o şimdi ayarlar kısmını göstereceğim size bir saniye. Neredeydi o? Ha. <coughs> Bakın burada kontroller var. Kontrollerde titreşim var mesela. Böyle benim bakın ayarlar şu anda bu şekilde. Force E Speed, işte o geri toplama kuvveti. Güç dayanıklılığı zaten o direksiyonun sertliğini ayarlıyor. İlk bir girdim. Öyle bir sert ki dakika bir fanlar çalışmaya başladı. Benim fanlar Assetto'da dört saatte zor çalışıyor. Anlayın ne kadar şey olduğunu, sert olduğunu oradan anlayabilirsiniz. dört saat hard drift yapıyorsun Assetto'da, fanlar o şekilde çalışıyor yani.
O kadar sertti ilk girdiğimde. Ee, işte titreşim titreşimi kapattım o yüzden. Bir şey yaramıyor çünkü. Onu bir göstereyim dedim ayarlar kısmını. Şimdi şuraya slab'e girelim bu sefer. İlk defa giriyorum ben de sizlerle birlikte. Bakın debriyajı tokatlamak için gaz pedalını ilk kez dokunun diyor ama neyin mantığıyla söylüyor bilmiyorum. Hani debriyaj gaz. Büyük ihtimalle hani klavyeden oynayanlar için o şekilde yapmış olabilirler. Kolaylık olsun diye. Şimdi bakalım. Bu vitesi vitesi hepsini görüyor. Orası çok güzel. Keşke bir tık daha. Bu arkadaki müzikler inşallah telifli değildir ha. Şimdi aklıma geldi. Yalnız müzik tam gaza getiriyor. Oo, burası tam yanlamalık yalnız. Yalnız ilk defa giriyoruz. Pisti de hiç bilmiyoruz. Nasıl yapacağız? Pist bayağı iyi, bayağı büyük bir pist yalnız. Evet, biz sıçtık bayağı bu piste şu an. Pisti de bilmediğimiz için. Adamlar coşturdu bildiğin. Coşkuyu vermişler. Bir de benim el freni çalışmıyor. Şundan bastıracağız el frenini. El freni tuşunu atayamadım yani. Böyle bir sıkıntı var. El frenini de şuradan vereceğim o yüzden. Şurayı alalım ya. Aldık da sonuncu ol- Oha! Birinci adam elli iki bin yapmış. Adam nasıl elli iki bin yaptı dayı? Bir daha deneyelim. Ben de sizlerle birlikte denedim bunu. İlkini yaptık da. Tekrar diyelim. Keşke oğlum yanlış tekrara girdik ya. Tekrar dene diyecektik ya. Keşke şey olsa ya, bir tık hissiyat. Keşke. O eksik. Direkt başlayalım baba, adamlar direkt başlıyor çünkü. Onu almak için sırf o tarafa doğru gittim. Ama adamlar biraz fazla hızlı başlıyor be sanki. Burayı da alamadık. Üf, orası efsane oldu. Amcaoğlu yani. Öyle bir fizik yapmışlar ki. Hayır. Ya ben şu şeylerden şeylere gideceğim abi. En baba taktik öyle. Tek el yanlamak zorunda kalıyorum. Onun sebebi de şey yani. Şurada bir X S var. X beş pardon.
Birinci bitirdik lan bu sefer. Güzel. Bu, bu hoştu baba. on beş bin. Yalnız diğer adam demek ki bayağı iyi yapmış. elli iki bin yaptı ya lavuk. Nasıl yaptı lan elli iki bini? Hani her şeyi almaya çalıştık bir de. Her neyse bunu da geçtik. Şimdi çık amcaoğlu. Bunu da geçtik. Bir de diğerini oynayalım dostlar. Bir de ona bir bakalım. Pistleri bir görün istiyorum çünkü. Bence oyunu bir kesin indirin bakın. Hani sevebilirsiniz çünkü. Bir de bilgisayarınız mesela kötüyse ee, ultra ayarlarda, kötü bilgisayarlarda bile elli seksen F P S falan veriyormuş. Steam yorumlarında okudum, haberiniz olsun yani. Buradan niye biz bir yıldız aldık? Birinci bitirdik. Ha, üç kere tamamlamamız gerekiyor galiba. Her neyse biz pistleri gösteriyoruz şu an zaten. Şunu da gösterelim dostlar sizlere. Oyunlar, oyun hakkında yorumunuzu bekliyorum. Bir de bu tarzdan mobil oyun videoları gelmeye devam etsin mi? Onu da yazabilirsiniz yorumlara. Bilginiz olsun. Böyle bir deneyelim hani bakalım, ben de merak ediyorum. Amcaoğlu yine ne yapıyoruz? Evet. Bu sefer bizim sevdiğimiz mekanlardan birisine geldik yalnız. Parkingdeyiz. El frenini koyacaksın kardeşim. Öyle alacaksın orasını. Şimdi bak izle. Hissiyat hiç yok ya. Hiç yok kanka. Hissiyat olmadan da olmuyor. Ulan bizim mekanlardan birisine geldik dedik. Adamlar bize elek etti. Vallahi bak ilk tur adamlar anlamsız iyi yapıyor. Bence bu bug. Çünkü yani adamın öyle yapması bilmiyorum. Biz hepsinden geçiyoruz neredeyse. Adam bize bayağı bir fark atıyor. Şimdi bir kere daha deneyelim bakın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani ilk tur galiba yarıştığımız adamlara fazladan puan veriyor gibime geldi benim. ikiyi verelim bakalım. Amcaoğlu hadi. Onu alacağız diye çok vakit kaybettik aslında. Şuradan bir geçersek. Çok iyi. Lan el freni yok. Yine bir çarpı beş var. Güzel. Bir de şuradan o çarpı beşleri toplamak önemli bayağı. Şuradan bir zıpl... Aa, oradan bayağı zıplıyormuş.
Çarpı beşi alamadık galiba bu sefer. Bak şimdi on bir bin yedi yüz otuz bir yaptık. Diğeri de yedi, on bir bin kaç yapmış? iki yüz bin. on bir bin iki yüz yapmış. <clears throat> Evet. Bak bu sesler mesler güzel. Fizik işte. Fizik hep mobil oyunlarda fizik sıkıntı aslında. Yoksa çok güzel oyunlar. Evet, bu videoda bu şekilde oldu dostlar. Oyun hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiniz mi? Nasıl olmuş? Siz de bir deneyin. İndirin bir görün. Fiziklerine siz de bir bakın. Yorumlarınızı öyle de yapabilirsiniz. Görünüm olarak, grafik olarak da yazabilirsiniz yorumlarınızı. Bekliyorum hepsini. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı beğendiyseniz unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.